Bu videoyu izledikten sonra fotoğraf düzenlemek bu kadar kolay mıymış diyeceksin. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Son paylaştığımız iki videoda hem beş adımda temel düzenlemeleri hem de bölgesel işlemler yapabildiğimiz maskeleme araçlarını anlattık. Bu içerikte bir manzara fotoğrafını baştan sona nasıl düzenleyebileceğimizi göreceğiz. Eminiz aranızda keşke bunları daha önce bilseydim diyenleriniz olacak. Hem Photoshop eklentisi olan Camera Raw programını hem de Lightroom'u kullanabilirsiniz. Paneller aynı. Sözü uzatmayalım ve bilgisayar başına geçelim. Maskeleme araçlarıyla bölgesel ayarlara geçmeden önce temel düzenlemeleri yapmamız gerekiyor. Parlaklık yani pozlama dengeleme, beyaz ayarı, renkleri öne çıkarma ve ihtiyaç varsa kırpma veya kadraj düzeltme bu temel düzenlemelerden birkaçı.
Merhaba arkadaşlar, ben Serap. İtalya'nın Güney Tirol bölgesinde çektiğimiz bu fotoğrafı adım adım düzenleyeceğiz. Fotoğraf RAW formatta çekildiği için birçok datayı barındırıyor. O yüzden detay kaybı olmayacak. Önce sağdaki panellerden temel düzenlemeleri yapalım. Hemen Light panelini açıyorum. Shift tuşunu basılı tutarak ve her bir alt başlığa bir kez tıklayarak pozlama ayarlarını otomatik düzeltiyorum. Dilersen yeniden müdahale edebilirsin. Ben biraz parlaklık kısmayı ve pozlamayı koyultmayı tercih edeceğim.
Pozlamayı dengelemek sadece birkaç saniye sürdü gördüğünüz gibi. Şimdi de beyaz dengesine ve bölgesel renklere bakalım. Bu iki ayar bile fotoğrafın etkisini değiştirecek.
İkinci adımda beyaz dengesi panelini açıyoruz. Fotoğrafın genel renk hakimiyetini fazla sıcak buluyorsan beyaz dengesi çubuğunu maviye doğru kaydırabilirsin. Ya da soğuk buluyorsan sarı tonu artırabilirsin. Aynı panelde gördüğün renk titreşimi ve doygunluk çubukları fotoğrafın geneline etki eder. Ben bunun yerine renkleri bölgesel olarak düzenlemeyi tercih edeceğim. Bu paneli kapatıp renk karıştırıcı panelini açıyorum. Fotoğrafta ağırlıklı olarak yeşil tonu görüyoruz. Hue, yani ton sekmesinde bu yeşil tonu daha yeşil veya daha az yeşil şeklinde ayarlayabiliriz. Hemen yanındaki doygunluk sekmesinden yeşilin ve gökyüzündeki mavinin doygunluğuna bakabiliriz. Doygunluk başlığının yanındaki parlaklık sekmesinden de yine yeşil ve mavinin parlaklığını açabilir veya kısabiliriz.
Bu kadar az işlemle fotoğraf nasıl değişti gördün. Sırada daha artistik işlemler var. Maskeleme araçlarına geçmeye hazırız. Manzara fotoğraflarında önemli olan şey nereye vurgu yapmak istediğimizdir. Bunu belirledikten sonra fotoğrafa boyut kazandırmamız gerekiyor. Peki boyutu nasıl kazandırabiliriz? Tabii ki ışığa vurgu yaparak. Bunun için manzaralarda en çok kullanılan iki maskeyi değerlendireceğiz. Doğrusal ve radyal gradyan maskeleri.
Unutmadan efektler panelinden biraz da dokuları öne çıkaralım ve genel bir sis varsa bunu azaltalım.
Temel düzenlemelerimiz bu kadar. Normalde kırpma veya kadraj düzeltme işlemlerini de bu aşamada yapıyoruz. Ama bu fotoğrafta ihtiyacımız yok. Ya da dilersen Instagram boyutuna göre kırpabilirsin. Ben orijinal boyutunda bırakmayı tercih ediyorum. Şimdi sahneyi biraz daha dramatik hale dönüştürelim. Bunun için bölgesel düzenlemeler yapacağız. Yani maskeleme araçlarından faydalanacağız. Hemen maskeleme panelini açıyorum ve doğrusal gradyan maskesiyle başlıyorum. Çimleri alt bölgeden yukarı doğru tarıyorum ve parlaklığı pozlama panelinden biraz kısıyorum ki kiliseyi ayrıştırabilelim. Yeni bir maske daha açıyorum ve bu kez radyal gradyanla ışığın vurduğu alanların parlaklığını biraz açıyorum. Beyaz dengesinden de hafif sarıyı arttırıyorum. Aynı maskeden bir kopya oluşturuyorum ve kopyasını soldaki parlak alana yöneltiyorum. Ağaç uçlarına vuran ışığı da öne çıkaralım şimdi. Yeni maske açıyorum ve radyal gradyanla bu bölgeyi tarıyorum. Önce pozlama açıyorum. Sonra beyaz dengesinde biraz sarartıyorum ve efektler panelinden de hafif sis veriyorum. Fazla seçilmiş alanlar var. Onları da çıkar öğesi ve fırça yardımıyla geri alıyorum.
Fotoğraftaki ışıklı alanları öne çıkararak sahneye boyut kazandırdık gördüğün gibi. Sıra dağlara geldi. Hadi dağlara keskinlik verelim ve daha görünür olmalarını sağlayalım.
Dağlara keskinlik verebilmek için öncelikle dağları seçmemiz gerekiyor. Yeni maske açıyorum ve nesne aracının fırçasıyla dağları kabaca seçiyorum. Eksik seçilmiş alanlar varsa ekle öğesiyle ekliyorum. Fazla seçilmiş alanlar içinse tersini yani çıkar diyerek seçimden çıkarma işlemini gerçekleştiriyorum. Artık dağların dokularını efektler panelinden öne çıkarabilir, keskinlik verebiliriz. Biraz da kontrast arttıralım.
Geldik son dokunuşlara. Önce kilisenin detaylarını biraz daha öne çıkaracağız. Sonra da genel pozlamayı kısıp ışığın vurduğu alanları biraz daha açarsak bu işlem tamamdır.
Kiliseyi biraz öne çıkaralım. Maske açıyorum ve nesne aracının dikdörtgen öğesiyle kiliseyi çerçeve içine alıyorum. Otomatik seçti. Önce parlaklık kısıyorum ve kontrast artırıyorum. Şimdi de beyaz tonunu arttıralım. Güneş vurduğu için beyaz dengesinde sarı tona kayarak renk sıcaklığını da arttıralım. Son dokunuş olarak genel pozlamayı hafif kısıyorum. Şimdi de maskelerde açtığım bölgeleri yeniden tıklayıp biraz daha parlatıyorum. Ve bitirdik. Hemen öncesi ve sonrası diyoruz ve aradaki farkı görüyoruz. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle.
Pratik yaptıkça hızlanacaksın. Hatta yeni şeyler keşfedeceksin. Gördüğün gibi her maskeleme aracını her fotoğrafta kullanmıyoruz. İhtiyaca göre seçiyoruz. Bir sonraki içerikte yine maskeleme araçlarıyla portre düzenlemeyi göreceğiz. Eğer videomuzu faydalı bulduysan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.